Bugünkü konumuz çok ilgi çekici. Özellikle gençlerin çok merak ettiği bir konu. Sigara kan tahlilinde ortaya çıkar mı? Çevremde de aynı zamanda çok fazla rastlıyorum buna. Ve uzman Kemal Aslan hocamız bizi bu konuda aydınlatacak. Peki hocam, öncelikle size şunu sormak istiyorum. Vücuttaki belirtileri nelerdir? Yani nasıl karşımıza çıkar sigaranın zararları?
Şimdi tabii sigaranın en büyük zararı biliyorsunuz kanser riskini arttırması, işte akciğer kanseri, dil kanseri, onu biliyorsunuz artık da ben onu söylemeyeyim. Sigaranın ilk kullanımda aslında 2-3 tane belirtisi var, yani vücutta etkisi var. Bu nedir? Adrenalin, epinefrin seviyesini arttırdığı için kan basıncını arttırır, tansiyon yükselir. Tabii bu çok fazla belli olmaz ama kalp çarpıntısı yapar. Kan basıncını damarlarda işte o basıncı arttırır. Çarpıntı yapar ve bir de ilginç tarafı var. Aslında sigara içince niye mutlu olursun? Çünkü sigara bu beyinde dopamin seviyesini arttırır. Dopamin de biliyorsun antidepresandır, mutluluk hormonudur. Böyle sigara içince mutlu olursun. Tabii bu mutluluk nedir? Geçicidir çünkü damarları tıkar, kanser yapar, kalp krizi riskini artırır. Onun için sigara içmesini asla önermiyoruz.
Anlık bir mutluluk.
Sigara vücuda zararlıdır. Şimdi gelelim sorumuza. Bu soru bize de soruluyor. Sigara kan tahlilinde çıkar mı? İşte annesi babası getiriyor çocukları.
Evet.
Bize soruyorlar. Bunun bir testi var mı diye. Şimdi şöyle, sigarayı direkt ölçen bir test yok. Ama sigaranın nikotin maddesi vücutta ne oluyor? Metabolize oluyor. Yani parçalanıyor, bir maddeye dönüşüyor. Kotinin diyoruz. Kotinin maddesi. Bu maddeyi bir takım testlerle ölçmek mümkün. Tabii rutinde bu ölçülmüyor. Yani bizim laboratuvarda da yok. Sigara testinde kotinini ölçen test yapılırsa, işte hangi merkez yapıyorsa, çok nadir merkezler yapıyor bunu. Bu kotinin maddesi tespit edilebiliyor. Peki ne kadar süre tespit edilebiliyor? Bu önemli. Mesela kan testi yaparsanız kanda bu kotinin maddesi yaklaşık 4 gün ile sürekli içiyorsa kişi 3 haftaya kadar kalabiliyor. Demek ki 4 günle işte 3 hafta arası bu sigara içimi saptanabilir. İdrar testi olursa işte o da öyle, yaklaşık 2 haftaya kadar idrarda saptanabiliyor. Bazı tükürük testlerinde işte 1 ile 2 hafta arası saptanabiliyor. Saç testi yapılırsa, saçta çünkü çok daha uzun. Son 3 ay içinde sigara içmişse bu sigara saçta saptanabiliyor. Nikotinin yarı ömrü yaklaşık 2 saattir ama bu kotinle dönüştüğü için bu maddeyi işte bu saydığım günlerde saptayabiliriz. Tabii bir rutin yerlerde yapılmıyor ama işte bu kotinin yapan merkezde bu süre içinde alınmışsa sigara saptanabiliyor. Mesela işte bir ay önce almışsa, sigara içmişse, bir aydır içmiyorsa saç hariç bunu saptamak mümkün değil ama işte son 2 hafta, 3 hafta içinde almışsa kanda da idrarda saptanabilir.
Tamam.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Özellikle merak edilen bir konuydu ve herkesin ilgi çektiği bir konuydu. Teşekkür ederiz aydınlattığınız için bizi. Dinleyenlerimize de iyi günler diliyoruz.
Bir de ne diyoruz? Sigara asla içmeyin diyoruz.
Sigara kullanmayın sağlığa zararlı.